Bana bakın, Osman buradan çıkmayacak, tamam mı? İkiniz de buradan ayrılmayacaksınız.
Kerem komiser merak etmeyin efendim.
Osman oradan çıktığı gibi onu hemen hapishaneye alacağız. Yaptıklarının cezasını ödeyecek.
Biz buradayken asla dışarı çıkamaz Kerem komiser.
Aferin size. Şimdi ben gidiyorum. Tedavisi bittiği gibi onu hemen alıp hapse koyacağız. Hadi bakalım, kolay gelsin. Arkadaşlar artık cezasını ödemesi gereken kişi Osman, evet. Onu hapse atacağız. Umarım buradan kaçmaz. Zaten kapıda iki tane polis var, nasıl kaçsın? Osman'ın hapse girmesini isteyenler hemen şimdi videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Ve yorumlara Osman hapse yazsın. Çabuk arkadaşlar, bunu başaracağız. Of, olamaz. Ah, hastanede kaldım. Ah, buradan çıktığım gibi beni tutuklayacaklar. Doktor bey, tedavim ne zaman bitecek?
Tedavin bitti. Birazdan polislere haber vereceğim ve seni direktman hapishaneye yollayacaklar.
Hayır, bu asla gerçekleşmeyecek. Ah, hayır, hapse gitmeyeceğim, tamam mı? Ay, sen şimdi görürsün doktor, kapıda polisler var. Tam kafaya nişan almalıyım, onu bayıltacağım. Al bakalım, tamamdır. Hemen camları şöyle kapatayım. Hop, tamam işte şuna. İşte bu kadar. Buradan kurtulmak istiyorsam duvarı elle kazmam gerekiyor. Üzgünüm doktor, bunu yapmak zorundaydım. Hadi bakalım. Hadi hop işte böyle, hop birincisi, hadi hop işte bu. Aha, elim acıdı, tamamdır. Ne oluyor, tedavi hala bitmedi mi? Olamaz Kerem komiser, acele etmeliyim.
Doktor bey henüz haber vermedi Kerem komiser.
Ya nasıl olur, şimdiye kadar bitmiş olması gerekiyordu tedavinin. Bir dakika, bu pencereler niye kapalı? Ben pencerelerin kapalı tutulduğunu hatırlamıyorum.
Biz de hiç fark etmedik ki.
Olamaz, yoksa düşündüğüm şey mi oldu? Hayır, lütfen düşündüğüm şey olmasın Osman. Osman yatağında yok. Ha, doktor, doktor iyi misin? Doktoru bayıltmış. Hayır, buradan kaçmış. Şuna bakar mısınız? Sizi sersemler, bunların hiçbirini duymadınız mı? Çabuk peşine düşün onun, çabuk.
Kerem komiser gerçekten anlamadık, hemen gidiyoruz.
Hemen Ardaları bulmalıyım bir an önce. Herhalde dükkandadırlar.
Evet çocuklar, işte sonunda dükkanımızı geri alabildik. Artık eskisi gibi tekrardan paramız olacak babacığım. Aynen öyle. Siz de bana yardımcı olacaksınız ve çok daha zengin olacağız.
Arda, çocuklar, olamaz, Osman kaçtı.
Ne? Hayır, Kerem komiser peşimize düşecektir. Olamaz, onu hemen yakalamalıyız.
Ben de bu yüzden yanınıza geldim. Dikkatli olun. Onu görürseniz hemen bana haber verin.
Evet. Eğer kimse seni bulsun istemiyorsan en yüksek binaya tırmanacaksın. Böylelikle herkesten kaçmış olursun. Artık beni hiçbiri durduramaz. Ne Kerem komiser, ne EFEKAN, ne Ali, ne de Arda. Bu sefer beni kimse burada bulamayacak. Hiçbiri beni yakalayamayacak. Hepsinin canını okuyacağım. Ali! Olamaz.
Ne söylemiştin? Seni artık çok iyi tanıyoruz, tamam mı? Buraya kaçacağını hemen tahmin etmiştim.
Öyle mi? Sıkıyorsa gel de beni durdur hadi.
Bunu sen istedin. Elimden kaçamayacaksın, tamam mı? Gel buraya. Hayır, olamaz.
<laughs> Ne oldu Ali, ne diyordun? İşte sonun geldi. Bitirdim oğlum seni, bitirdim. İyi ki elitramı yanımda getirmişim. Hemen şunu şöyle yiyeyim. Ve buradan bir an önce ayrılayım. Ali burayı bulduysa Kerem komiserlerin de bulması an meselesidir. Gidiyoruz. Hop, işte böyle ben uçarak gidiyorum. Ali yere çakılarak. <laughs> Bu gerçekten çok zevkliydi. Hop şöyle gidelim hadi bakalım. Hemen şuraya inelim şöyle, tamamdır. Bu gerçekten çok zevkli. Ali'yi de hastanelik ettiğimize göre sırada EFEKAN ve Arda var.
Olamaz. Osman Ali'yi esir aldığını söylüyor. Telefonuma bir mesaj attı. Onu mağaraya götürmüş arkadaşlar. Hayır. Ali'ye gerçekten ne olduğunu biliyor musunuz? Yoksa Osman bana tuzak mı kuruyor? Ali'yi arıyorum ama hala ona ulaşamadım. İşte telefonda bahsettiğim mağara burası. Ali'yi bulmam lazım. Kimseye haber verme dedi. Yoksa onun canını yakarım dedi. Olamaz arkadaşlar. Umarım Ali iyidir. Hadi bakalım gidelim. Neler oluyor? O da ne? Burası bir maden. Ali! Oğlum neredesin Ali? Hiçbir yerden ses yok. Ha, o da ne? TNT'ler, orada biri var. Arkadaşlar bu Osman. Osman canını okuyacağım senin, tamam mı? Çabuk söyle, Ali nerede? Söyle çabuk.
Ali'yi mi istiyorsun? Beni takip et o zaman. Hadi bakalım.
Ha, nereye gidiyor bu? Kaçma, bulacağım. TNT'lere çok dikkat etmem lazım. Hayır, basınç plakasıymış bu. Olamaz.
Lütfen Arda, Ali binadan düşmüş, sana da bir şey olmasın lütfen. Bizimkiler gelmiş bile. Aslı, Aslı durum ne, çabuk söyle. Kerem, Arda içeride yaralı durumda. Ambulansa haber verdik. Doktorlar biz gelene kadar dokunmayın dedi. İçerisini kontrol ettiniz mi? Evet ettik. Ama yine de dikkatli ol. Herhangi bir yere tuzak düşemiş olabilir. Merak etme, Arda'yı bulmam lazım. Olamaz. Arkadaşlar, Arda'yı Ali ile kandırmış olmalı. Ulan Osman, sen sandığımdan daha da tehlikeliymişsin. Oysa çok masum duruyordun. Arda, Arda nerede? Hayır, şu tarafta olabilir. Olamaz arkadaşlar, umarım Arda'nın durumu iyidir. Arda, O dostum benim, şu hale bakar mısınız, ne hale gelmiş? Ali gitti, hastanelik oldu. Arda da hastanelik oldu. O zaman sıra Efekan'da. Onu hemen uyarmalıyız arkadaşlar.
Osman! Osman neredesin? Söylediğin parka geldim, işte buradayım, çık lan ortaya. Abimle babama yaptıklarının hesabını vereceksin oğlum. Her neredeysen çık lan karşıma çık. Seni bulduğumda doğduğuna pişman etmezsem içeriden çıkamayacaksın oğlum, çıkamayacaksın, tamam mı? Bu yüzden hemen karşıma çıksan iyi olur.
Bu Efekan harbiden kafayı yemiş. O bile tuzağıma düştü. <laughs> Şimdi soracağım ona. Ailenin son üyesini de mahvettikten sonra intikamımı almış olacağım. O dükkanınızı tekrar ele geçireceğim. Kerem komiser de beni hapse falan atamayacak. Hadi bakalım Efekan. Tuzağıma düştün. Bu mermiyle seni de hastanelik edeceğim. İşte böyle. Sakın kımıldama. Tam kalbine nişan alayım. Evet hadi bakalım, ya da kafadan vursam, yok kalbinden vurayım. Tamam tam şöyle, hazır mısınız? Hop, al bakalım, tamamdır. <laughs> İşte bu, işte bu. Sonuncusunu da hallettim. Hadi gidip şuna bir selam verelim, öyle değil mi? <laughs> Ayağım tamam, ben iyiyim, sorun yok. <laughs> Ne oldu lan Efekan, ne oldu? Ben kazandım, gördün mü? Siz 3 kişiydiniz, ben size tek, ama hepinizi tek tek tuzağa düşürdüm ve avladım. Hatta Kerem komiseri bile yendim.
Ah, bunu ödeyeceksin, tamam mı? Aha.
Sen hala konuşuyor musun ya? <laughs> İnanamıyorum. Şuradaki vücudundaki mermi deliğine bakar mısın? Hala konuşuyor. Bir dakika. Niye kan yok ya? Anlamadım.
Çünkü sersem içime çelik yelek giymiştim. Aa, al bakalım.
Hayır olamaz. Ben tuzağa düşmüşüm.
Aynen öyle. Aa, tamamdır.
Aslanım Efekan, aslanım başardın. Efekan, Efekan iyi misin, iyi misin? Aslanım benim, iyi misin?
İyiyim Kerem komiser. Sadece karnım biraz acıdı.
Merak etme, o çelik yelek çok iyidir, hiçbir şey olmaz. Sana gelince Osman Efendi, artık tutuklusun. Ah, olamaz, bana çok ateş etti galiba, ölüyorum. Merak etme, onların hepsi eğitim mermisiydi. Yani aslında seni bayıltmak için kullanmıştık. Hayır, yakalandım. Doğru tahmin ettin. Şimdi hapse giriyorsun.
Kerem komiser, babamla abim nasıl? Çabuk doğruyu söyle bana.
İkisi de şu an hastanede ve tedavi altında. İkisinin de bir sürü kemiği kırılmış. Ama merak etme, iyileşecekler, tamam mı?
Umarım bir an önce iyileşirler.
Onlar çok güçlü Efekan, hiçbir şey olmayacak. Ama Osman için söz veremem. Bundan sonra hapisten çıkamayacak.
Nasıl Osman, yeni yerini beğendin mi bakalım? Kerem komiser lütfen çıkar beni buradan. Üzgünüm, bir süre oradan çıkamayacaksın. Hem de uzun bir süre. Bu arada yeni kıyafetlerin yakışmış. Hiçbir şeyim kalmadı. Bütün paramı aldınız. Ne yapacağım ben şimdi? Çünkü o paraları haksız yere ele geçirmiştin, tamam mı? Umarım artık pişman olursun ve eski haline dönersin. Of, galiba buradan kurtulamayacağım. Bence de kurtulamayacaksın. Arkadaşlar Osman'ı yakaladık. Destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. İkiniz de silahsızsınız ve sonunda elime düştünüz. Şimdi ne yapacaksınız? Bir planımızın olmadığını sanıyorsun öyle değil mi? Ama çok fena yanılıyorsun. Evet, bunun bedelini ödeyeceksin kötü mafya. Bu kadar konuşma yeter. Bugün burada bu işi bitiriyorum, tamam mı? Ha, o ses de ne? Hayır, dikkatimi dağıtmak için yapıyorsunuz değil mi? Bu sefer size kanmayacağım, yalan söylüyorsunuz. Aa! Canavar kamyon, yani bebek işçi. Evet, başardın, kurtardın bizi. Sonunda yetiştin gerçekten. Teşekkür ederim, biraz zor oldu ama başardım, merak etmeyin. Aa, hayır, daha pes etmedim. Aa, siz şimdi görürsünüz. Öp şunu takayım. Hop, ben gidiyorum. Vay, elitramı da giydim, hemen buradan uzaklaşmalıyım. Bu iş burada bitmez. Hepinizi mahvedeceğim, tamam mı? Hepinizi mahvedeceğim. Olamaz, elimizden kaçtı. Bebek işçi peşine düş hemen. Merak etmeyin, gerisi bende. Bu arada sizin için bir şeyler bıraktım. Siz de yardımcı olabilirsiniz. Ha, Kerem komiser ne bıraktı acaba bizim için? Ne bırakmış olabilir bize fakir? Bilmiyorum ama şimdi öğreneceğim Kerem komiser, şu etrafa bir bakayım. Bu arada arkadaşlar, kötü mafya ve canavar kamyon arasındaki mücadeleyi sizce kim kazanır? Herkes fikrini hemen şimdi yorumlara yazsın. Ve canavar kamyonu desteğinizi sakın esirgemeyin, tamam mı? Videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Bugün kötü mafyanın canını okuyacağız. Evet bakalım buralara bir yere mi bıraktı? Oo, burada ne güzel kurabiyeler varmış. Neyse şuralara ben bir bakayım arkadaşlar. Hayır, buralar boş. Şuraya bakayım. Ha, bu da ne böyle? Bebek işçinin bize bıraktığı icatlar galiba bunlar. Kerem komiser şunlara bakar mısın? Onlar da ne öyle? Hiçbir fikrim yok. Şimdi deneyeceğim. Bakayım, şunu da giyeyim, şunu da giyeyim, şunu da giyeyim. Oha, ne oldu bana böyle? Fakir robota dönüştüm bu halinle. Bu sıradan bir robot değil Kerem komiser. Arkadaşlar nasıl olmuşum? Şu halime bakar mısınız? Bildiğiniz robot oldum ya. Fakir bu tehlikeli olabilir. Birazdan anlarız Kerem komiser. Belki de bunu kendimiz için kullanabiliriz, öyle değil mi? Hadi bakalım. Şimdi gökdelenin tepesinden atlıyorum. Sen kafayı mı yedin? Kırılmadık kemiğin kalmaz bak. Bebek işçi bunları bize boşuna vermedi, tamam mı? Gidiyorum, hadi bakalım arkadaşlar, bakalım ne olacak. Anneciğim olamaz. Ha, o da ne? İnanamıyorum. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Uçağa dönüştüm. Tamamdır, mafyayı böyle arayabilirim. Bu çok iyi oldu.
Arkadaşlar şimdi ben de çok özendim. Acaba benim için de bir şey bıraktı mı? Fakire bakar mısınız? Atladı, uçağa dönüştü gitti. Acaba bende de bir şey olacak mı ya? Şuraya ben de bakayım. Umarım bana da bir şeyler bırakmıştır. Şuraya bakayım, işte bu. Mavi tam benim sevdiğim renk. Hadi şunları hemen şöyle giyeyim. Hop şunu da giyeyim. Acaba nasıl oldum şu an çok merak ediyorum. Arkadaşlar şu halime bakın. Vay be, inanılmaz. Şehri geri ele geçirince karakola da bunlardan alalım. Öyle değil mi? Çok iyi olur. Hiçbir suçlu bizden kaçamaz. Hazırsanız ben de atlıyorum. Şimdi o kötü mafyayı bulacağız. Çekilin yoldan, geliyorum. Hop işte böyle. Tamamdır, harika oldu bu. İstediğim yere uçabiliyorum. Şuraya bakar mısınız? Hop şöyle yere doğru iniş yapalım biraz arkadaşlar. İşte tamamdır. Çok iyi oldu bu. Oğlum ne oluyor lan? Her tarafı robotlar basmış, beni arıyorlar. Ne yapacağım ben şimdi? Şimdi robotuna da canavar kamyonuna da başlayacağım. Bak bak beni arıyor. Al bakayım, al bakayım sersem, al bakayım işte böyle. Bulamayacaksınız oğlum beni. Nereye kayboldu bu? Nereye kayboldu? İşte orada, al bakayım şunu da. Olamaz, bulamayacaksınız ama of, mermim de bitti. Başlayacağım artık ya. Dikkat dikkat, ateş altındayım, ateş altındayım ama henüz yerini tespit edemedim. Evet, nerede bu arkadaşlar? Bir türlü bulamadım ya. Ha, şurada bir ordu bekliyor. Tamamdır bu arkadaşlar, bu kötü mafyanın ordusu. Şöyle aşağı doğru bir inelim bakalım mı? Ne yapıyorsunuz lan burada? Çabuk söyleyin, efendiniz nerede size diyorum.
Patronumuzun yerini asla söylemeyiz, tamam mı?
Bak emin misiniz? Karşınızda bir robot var, mahvedebilirim sizi.
Senden korkmuyoruz teneke kafalı.
Teneke kafalı mı? Bana teneke kafalı mı dedin sen? Ulan siz var ya, alın bakayım şunu. Hop şöyle al bakayım şunu da. Aa, robotum diyorum oğlum, niye inanmıyorsunuz? Al bakayım şunu da şöyle. Mahvettim sizi. Tamamdır arkadaşlar. İşte böyle hop şunu da şöyle alın. Alın bakayım. Bitti işiniz oğlum, tamamdır. Bir tane bile adamı kalmadı. Neyse onun biraz daha adamı vardır. Ama onu bir an önce bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Neredesin lan, nerede? Olamaz, biraz daha dışarıda kalırsam yakalayacaklar beni, yakalayacaklar. Olamaz, bir an önce bir tane eve sığınmam gözüküyor. Şu eve uygun gözüküyor, hemen oraya gitmeliyim. O sersem kamyon ve diğer robotlar peşimde. O robotlar nereden çıktı hala bilmiyorum. Şöyle biraz etrafa bakayım, işte orada hemen içeri girmeliyim. Tamamdır, son anda kaçtım. Oh be. Anneciğim sen nereden çıktın lan?
Burası benim evim evladım, asıl sen nereden çıktın?
Bana bak ihtiyar, silahın var mı hiç, söyle çabuk.
Evet, babamdan kalma bir tane silahım var sandıkta.
Güzel, ona el koyuyorum, tamam, bakayım burada mı? Burada yok, bakayım işte burada. Ulan bu ne biçim bir silah ya? Böyle taramalı yok mu? Füze falan yok mu?
Ulan burası cephanelik mi? Nereden olsun öyle silahlar?
Of tamam ya, kes sesini kes, defol git, kimseye haber vermemelisin. Tamamdır, hemen üst kata çıkmalıyım bir an önce.
Balkonda duracağım ve kim gelirse gelsin avlayacağım, mahvedeceğim. Bu sırada adamlarım da onlarla savaşacak. Hadi kolaysa bulun beni de göreyim bakayım, mahvederim sizi.
Kötü mafya, kötü mafya nerelerdesin sana diyorum. Bak teslim olursan zarar vermeyeceğiz sana.
İşte geliyor. Tamamdır, kimse görmeden şu zengini bir an önce vurmalıyım. Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Tamamdır, başardım. Şimdi onu kurtarmaya gelen herkes mermilerimin tadına bakacak.
Dikkat dikkat, vuruldum. Yardıma ihtiyacım var. Vuruldum. Kötü mafya vurdu beni.
Anlaşıldı zengin amca. Hemen geliyorum, merak etme, hemen geliyorum. Tamamdır, işte seni gördüm, iniş yapıyorum. Tamam, ateş nereden geldi?
Hemen şu evden geldi.
Ne? Hangi ev? İşte orada.
Olamaz lan, bu silahla bunu nasıl yeneyim ben? Sen şimdi görürsün, al bakayım, al bakayım. Aha, hayır, mermim bitti.
Buraya kadar kötü mafya. Tüm bunları ödeyeceksin, hiçbir yere kaçma, tamam mı? Gel buraya, al bakayım, al bakayım, al bakayım, işte böyle.
Hayır. Amanın, köşeye sıkıştım, köşeye sıkıştım. Şimdi ne yapacağım? Ulan ne biçim füze atıyorsunuz, böyle füze mi atılır ya? <laughs> Hayır. Zengin geldim dostum, geldim geldim. Hop şöyle ineyim, tamamdır. Şu elbiseleri de çıkarayım artık. Tamam, hop şöyle, işte bu kadar. Bebek işçi, bebek işçi, zengin iyi olacak mı, iyi olacak mı söyle bana.
Merak etme, Kerem amca iyi olacak.
Güzel. Zengin dostum, seni hastaneye götüreceğiz.
Kerem komiser, kendimi hissetmiyorum.
Kötü mafya şu anda içeride.
Kötü mafya çabuk teslim ol, etrafın sarıldı. Asla teslim olmam. Zengin geldim abicim, geldim, merak etme, işte buradayım. Of, ben de hemen şunları şöyle bir çıkarayım. Tamamdır, işte bu kadar. Kerem komiser içeride mi o? Evet içeride. Zengin iyi olacaksın abi.
Sağ ol fakir. Biraz acele edin ama.
Plan ne fakir, ne yapacağız? Burada kalın, onu ikna edeceğim.
Ama fakir amca bu çok tehlikeli.
Dediğimi yapın dedim. Çok dikkatli ol. Tamamdır. İçeri geliyorum kötü mafya. Silahsızım. Hiçbir şeyim yok, tamam mı? Fakir. Ne istiyorsan? Artık bitti. Teslim olman gerekiyor. Etrafın sarıldı. Galiba haklısın. Tamam, teslim olacağım. Sonunda mantıklı düşünmeye başladın. Hadi gel artık. Teslim ol. Tamam, geliyorum. İşte geliyorum. Ama hayır, tuzak kurdun. Aynen öyle, bu sefer mahvettim seni.
Buna izin veremem. Hop, Osmanlı tokadı.
Olamaz. Yaşlı amca bunu nasıl yaptın? 2.80 uzadı yere. Aa, olamaz. Burnum.
Bu artık çok olmaya başlamıştı fakir evladım. Hem evime zorla girdi, hem babamdan emanet kalan tabancamı aldı, hem de kendinden büyük birine vurdu. Bir Osmanlı tokadını hak etmişti.
Evet galiba doğru söylüyorsun. Eline sağlık. Bundan sonra hareketlerine daha dikkat edersin tamam mı? Olamaz yeter atın artık beni hapse. Fakir, fakir neler oluyor iyi misin? İyiyim iyiyim merak etmeyin. Burası halloldu.
Çok iyi fakir amca, bir şey lazım mı?
Hayır değil sadece zengini bir hastaneye götürelim. Tamamdır tamam. Oh be yaşlı amca zengin senin tabancanla vuruldu.
Merak etme evladım, o tabanca çok eski, mermiler de çok eski, fazla bir zarar vermez.
Ha, iyi bari. Arkadaşlar kötü mafyayı yenmeyi başardık sonunda. Tüm bunlar hak etti öyle değil mi? Neyse bakalım. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim Minecraft Fatih ailesi. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.